Anam senin mezarını buraya bir yere kazdıydı değil mi? Kendi mezarını da. Şuracıkta vuruversem seni. Hazır kazılı mezarına gömüveririz ha abi. Alnının ortasından şöyle vursam seni.
Melek, yapma.
Namlunun ucunda olmak nasıl oluyormuş abi? Biz her gün böyle yaşıyorduk işte. Senin sayende. Her sabah alnımıza böyle silah dayıyordun. Her gece uyurken yarın yaşar mıyım diye düşünüyorduk. Nasıl oluyormuş ölümle burun buruna olmak? Çekeyim mi tetiği abi ha? Senin bana, bize yaptıklarının hesabını da kesmiş olurum böylece. Nasılsa bizim ederimiz bir bedenimiz bir de canımız. Abi, gözlerime bak. Ne görüyorsun?
Melek, Melek yeter artık. İndir şu silahı. Şuraya gel haydi. Haydi başım gel.
Bak. Acı ve ölümden başka ne var gözlerimde? Ölümden başka ne var benim biriktirdiğim?
Melek indir şu silahı artık. Allah'ın aşkına indir şunu. Gel şuraya da konuşalım. Haydi başım.
Ne o? Korktun mu? Yapamam mı sanıyorsun? Yaparım. Gözümü kırpmadan kıyarım sana. Sana kıyarım da anama kıyamam. Asım'a kıyamam, Mehdi'ye kıyamam. Onları babasız koyamam. Bak. Bak abi ben de sana benzedim. Bunun benim elimde ne işi var? Benim elimde kalem olması gerekirken bunun benim elimde ne işi var abi?
Melek. Melek yapma.
Melek! Melek! Melek dur yapma!
Melek bak anamlar da geliyor. Haydi gel şöyle. Haydi bacım.
Melek! Melek! Melek!
Bak abi, herkes geldi. Şimdi bütün sustuklarımızı konuşsak mı? Herkes burada bak ne güzel. Gelin gelin. Emine yenge, Narin ablam, Özlem yenge gelin. Biz de abimle ilk defa sohbet ediyorduk. İlk defa beni dinliyor biliyor musunuz mu? Ne güzel değil mi?
Bacım, bunları konuşma zamanı değil. Allah aşkına şuraya gel. Haydi.
Doğru. Sen ne zaman konuşmamızı istersen, ne konuşmamızı istersen onu konuşuruz değil mi abi? Söyle. Ne konuşalım istersin? Hayatını kararttığın kadınlardan başlayalım mı mesela? Emine yengemin hayatını nasıl mahvettiğini mi konuşalım? Yıllarca baba sevgisine muhtaç ettiğin Asım'dan mı bahsedelim? Genç yaşında para verip satın aldığın, sonra da konağın ortasına attığın Özlem yengeden mi? Kimsesizliğinden, çaresizliğinden faydalandığın Sibel'den mi konuşalım? Sen hepimizi ziyan ettin. Söyle şimdi abi. Ne konuşalım istersin?
Deme öyle bacım. Ben seni ne kadar severim bilmez misin?
Allah razı olsun. Ne çok seviyorsun beni. Keşke bu kadar sevmeseniz bizi. Siz ne çok seviyorsunuz kadınları. Eteğimizin boyundan saçımızın teline kadar dert ediniyorsunuz. Ne çok seviyorsunuz. Sürekli gözünüz üstümüzde. Peşimizden bir adam gelse kuyruk sallamasak gelir mi hiç? Tecavüze uğrasak kesin rızamız vardır. Eksik etek, yarım akıllı kaşık düşmanıyız. Yine de sofranıza buyur ediyorsunuz ya. Allah razı olsun. Ne çok seviyorsunuz bizi.
Melek. Melek kızım ne yapıyorsun ya? Ben sana daha kaç kere diyeceğim ha? Kaç kere diyeceğim? Ne yapıyorsun?
Özlem yenge, zor zamanlarımda hep yanımda oldun. Hakkını helal et.
Allah'ım. Melek. Melek biz neleri aştık. Bunu da aşarız. Allah aşkına gel yapma.
Narin ablam, sen oğlundan başka bir şey düşünmezken neler yaptın söylesene bir. Hala daha yapıyorsun. Sen ölümü göze almadın mı? Beni en iyi sen anlarsın.
Melek. Melek savaşmak cesarettir. Sen kaçıyorsun.
Doğru Ada. Ben kaçıyorum.
Benim sizin kadar cesaretim yok halacığım. Bak sen beni ölümün kıyısından almaya çalışırken bile sesin gür çıkıyor. Asla susma. Ama benim gücüm kalmadı, yok. Dayanamıyorum artık.
Melek, bacım, bacım sakın yapma. Sakın. Ana sakın yaklaşma.
Ana. Anacığım niye geldin? Yaklaşma.
Ana, ana sakın yaklaşma ana.
Ne edeceksin? Oradan atlayacaksın mı?
He ana.
Peki sonra ben ne edeceğim?
Bilmiyorum ana. Onu hiç düşünmedim. Bir kere olsun. Hayatımda bir kere olsun. Anama ne olur, ona ne olur, bu ne düşünür diye düşünmedim.
Ben de arkandan gelirim Melek. Bana bir evlat acısı daha yaşatma.
Ama ben zaten ölüyüm ana. Hatta hiç yaşamadım ki. Bağırsan da sesin duyulmadığı yerde yaşamaya hayat denir mi? Benden sana hayır gelmez. Ne yapacağım benim gibi evladı? Benim kendime hayrım yok ana.
Melek kızım, bak her şey düzelir. Ne olursa olsun hepimiz senin arkandayız. Yapma kuzum.
Emine yenge. Bak sen benim ana yarım sayılırsın. Sen anla beni.
Melek yavrum. Bak azıcık hakkım geçmişse sana yapma. Kurban olurum ben sana, yapma. Bak ananı düşün, bizi düşün, yapma. Azıcık sana emeğim geçtiyse yapma kuzum.
Denedim yenge. Olmuyor. Beceremiyorum. Ben bu hayata, bu düzene ayak uyduramıyorum. Ben bu koskoca dünyaya sığamıyorum.
Ben nasıl ayakta duracağım ha? Elimi bırakma Melek.
Ben senin elini bırakalı çok oldu ana.
Melek yapma ne olur. Bak kendine acımıyorsan bizlere acı ha.
Ben size zaten acıyorum Narin abla. Sana, Özlem yengeme, Emine yengeme, hatta kızlara, hepinize, hepimize.
Ana.
Yapma kızım. Hadi gel evimize gidelim.
Evimize mi? O konağa mı? Hapishanem olan o konağa mı? 3-5 kıyafetimi kapının önünden geçen bir eskiciye verdin miydi? Yatağı yorganı da bir fakire. Ne çabuk silinir izim o konaktan değil mi ana? 3-5 kıyafet, bir yatak, bir yorgan. 20 küsür yıllık hayat. Bir de kitaplarım. Düşüm olan kitaplarım. Sonrasında kendimi asmak için idam sehpam oldular. Onları da verin bir öğrenciye. Ama kız olsun. Altını çizdiğim yerleri iyi okusun, onu da söyleyin.
Öldürme beni kızım, öldürme. Allah Muhammed aşkına yapma Melek.
Üzülme anacığım. Bak bugün benim düğün günüm. Düğünüme gelmedin. Buraya kısmetmiş.
Melek yapma ne olur gözünü seveyim yapma ya.
Hakkımı helal etmem. Sütümü helal etmem. Yapma.
Olsun. Sen yine de hakkını helal et anacığım. Hepiniz hakkınızı helal edin. Özür dilerim.
Melek.
Bacım yapma.
Emine yenge. Anam kadar hakkın var. Helal et. Narin ablam sen de. Özlem yenge sen de. Kızlar siz de hakkınızı helal edin. Özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Baran'dan, Rüzgar'dan, Asım'dan, Ebru yengeden, hepinizden. Sana hakkımı helal etmiyorum. Seninle öte tarafta görüşeceğiz abi. Yarım kalan hesabımızı orada göreceğim seninle.
Tamam Melek, tamam bacım. Ne hesabın varsa kes ama şurada yamacıma gel de burada kes Allah'ın aşkına.
Yok. Ben dünya hesabımı burada kapatıyorum.
Melek sakın yapma. Melek!
Beni Sabri'min yanına gömün.
Bunu yaparsınız herhalde değil mi? Son isteğim. Arkamdan kimse ağlamasın. Hiçbiriniz ağlamayın, üzülmeyin. Sadece beni affedin. Sen de lütfen ana beni affet.
Melek.
Melek!
Melek yapma.